Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada asgari ücrete zam yapılacağının sinyalini verdi.
İyi oldu bence. Yani zaten mağdur insanlar çok ve işe girmeyen insanlar da çok. Yani en azından çalışan insanların asgari ücreti artması insanlara en azından ufak bir gelirin gelmesi çok güzel oldu.
Peki sizce ne kadar olmalı?
5,5 veya 6 arası olabilir bence. Çünkü aile geliri yüksek olan insanlar var, düşük olan insanlar var. Düşük olan insanlar yani 4000 civarı normal şu an asgari ücretin fiyatı. Ama hani ev ahalinin çok olması nedeniyle karşılamayabilir. Çocuğunu okutanlar var veya bu geliri hani onlara gerçekten katkı sağlamayan insanlar var.
Avrupa bütün dünyada, yani sadece Türkiye değil bütün dünyada kriz var. Bu kriz bazı zayıf ülkeler çok çok daha fazla etkileniyor. Bazıları da tabii ki hafif bir esintiyle geçiyor, öyle diyelim. Biz Avrupa'da bizler de etkileniyoruz ama Türkiye'de şartlar nedir? Yani kısa süreliğine geldik tabii ki. 3 hafta içerisinde bilemeyiz. İnsanlar çok şikayetçi. Allah yardımcıları olsun. Ama mutlaka ve mutlaka asgari ücretin enflasyonla mutlak manada eşleşmesi lazım.
Çok az o verdikleri para. En az bir asgari ücret alan bir insan 9 milyardan aşağı almaması lazım. Aldığı zaman yetmeyecek, mağdur olacak. Yani gerçekten biz halkımızı düşünüyorsak öyle yapmamız gerekiyor. Bence 9 milyardan aşağı olmamalı.
Geçinemiyor değil mi?
Geçinemiyor halk. Neyle geçinsin? 1,5 milyar en kötü kira. Su, elektrik 1 milyar, 2,5 milyar kafadan bu. Peki bu adam yemeyecek mi, içmeyecek mi, gezmeyecek mi? Hiçbir hakkı yok mudur bu insanın?
Allah devlete millete zeval vermesin. İnsanoğlunun nefsi kolay kolay doymaz. Ben isterim ki 10 bin lira olsun. Ama ben ondan önce şunu isterim. Devlet için, millet için, vatan için ne hayırlıysa, ne uygun görürlerse o şekilde olsun.
Önce yılda bir sefer veriliyordu. Şu anda iki sefer verilmesi gayet güzel.
Sizce ne kadar olmalı?
Bu şartlara göre de en azından 7 bin lira olması lazım.
Asgari ücret ancak 15 bin olması gerekiyor. Şimdi bugün bir kira olmuş 3 bin, 4 bin, 5 bin.